Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Luna Classic doğrulayıcıların kesilmesine oy verdi, tartışma çıkıyor. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Terra Luna haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra Luna haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ayrıca Terra Classic almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli Terra Classic veya diğer kripto paraları alabilirsiniz. Teklif 11888 ile ilgili son tartışmalar, doğrulayıcıların sayısını azaltmayı amaçladı ve bu da toplulukta bir bölünmeye yol açtı. Oylama sonuçları bölünmüş bir hissi ortaya çıkardı. %31,69 öneriyi desteklerken, %22,49 karşı çıktı. Kararın ardından LUNC ve USTC'de fiyat düşüşleri yaşandı ve bu da tüccarların ilgisinin azaldığını gösteriyor. Eskiyen ağda büyük bir güncelleme yok. Terra toprakları kış sonbaharını yaşıyor. Terra Luna Classic ağ için çok önemli bir anda, doğrulayıcıların sayısını azaltmaya yönelik tartışmalı bir teklif, topluluk içinde hararetli bir tartışmaya yol açtı. Güvenliğe yönelik potansiyel tehditlere ve merkezileşme risklerine ilişkin korkulara ilişkin endişelere rağmen, teklif geçişi güvence altına almayı başardı ve ağın varlıkları, LUNC ve USTC üzerinde önemli bir etkiyi tetikledi. Terra Classic'te doğrulayıcıların azaltılması. Ön planda cesurca bir değişim öneren teklif 11888 yer alıyor. Terra Classic'in doğrulayıcı kümesini 135'ten 100'e düşürün. Destekleyenler, bu kolaylaştırılmış yaklaşımın ağ potansiyel tehditlerden koruyacağını savunuyor ancak herkes bu görüşte değil. Bazıları bunun blockchain ağlarının merkezi olmayan özüyle çelişerek daha fazla merkezileşmeye yol açabileceğinden endişe ediyor. Güvenlik üzerindeki etkiler ve zincirin büyümesini besleyen daha küçük doğrulayıcılar hakkında sorular ortaya çıkıyor. Toplum bölünmüş durumda. Tartışmalı tartışmalara rağmen teklif, karışık tepkilerle de olsa sonuçta kabul edildi. Oylama sonucunda topluluk içinde bir bölünme görüldü. %31,69 evet oyu, %22,49 hayır oyu ve 46 çekimser oy kullandı. Önemli onaylayıcıların kesin bir duruş sergilemekten kaçınması dikkat çekicidir. En büyük doğrulayıcı olan Alnodes, çekimser oyu kullanmayı tercih etti. LUNC ve USTC varlıkları üzerindeki etki. Kararın ardından yaşananlar Terra Luna Classic varlıkları, LUNC ve USTC üzerinde önemli bir etki yarattı. Her iki varlıkta da yaşanan yükselişin ardından LUNC %10 düşüşle 0,000237 dolara geriledi. USTC %15 düşüşle 0,055 dolara geriledi. Fiyat düşüşü ve işlem hacmindeki düşüş, karar sonrası yatırımcı ilgisinde bir düşüş olduğunu gösteriyor. LUNC'un tüm zamanların en yüksek seviyesi 119,18 dolar, ancak bunu elde etmek için NES'yi geçerek 690 trilyon dolar gerekecek.
LUNC en yüksek piyasa değeriyle 0,007 dolardan işlem gördü. Mevcut fiyattan %10.000 daha fazla. Bu fiyat enflasyon nedeniyle 119,18 dolarlık AT'sinden çok daha düşük. Yatırımcılar daha fazla tartışma ve değerlendirmeye ihtiyaç duyulduğunu hissederek temkinli hareket ediyor. Kararın ağın geleceği, güvenliği ve merkezi olmayan yönetim hedefleri üzerindeki etkisi, acil diyalog ve ileride ne olacağına dair dikkatli bir değerlendirme yapılmasını gerektiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.